Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte İtalya Serie A'da şampiyon olan Napoli'nin başına geçtik ve Napoli'ye Şampiyonlar Ligi kazandıracağız. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde olmadığı için geçen sezon gibi simüle ettim. Yani Napoli yine şampiyon oldu. Yani şu anda tam Napoli'nin Şampiyonlar Ligi'nde başlayacağı sezondayız. Fikstürümüz böyle. Yani her zamanki gibi en çok Serie A maçı var. Şu anda ben geçen sezon hiçbir transfer yapmadım. Ama şimdi biraz transfer yapacağım. Mesela Hasa'yı satacağım. Bu transfer dönemini ben bir yapayım. Size çok zaman kaybettirmeyeyim. O yüzden hemen transfer döneminin sonrasına geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte İtalya Serie A'da şampiyon olan Napoli'nin başına geçtik ve Napoli'ye Şampiyonlar Ligi kazandıracağız. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde olmadığı için geçen sezon gibi simüle ettim. Yani Napoli yine şampiyon oldu. Yani şu anda tam Napoli'nin Şampiyonlar Ligi'nde başlayacağı sezondayız. Fikstürümüz böyle. Yani her zamanki gibi en çok Serie A maçı var. Şu anda ben geçen sezon hiçbir transfer yapmadım. Ama şimdi biraz transfer yapacağım. Mesela Hasa'yı satacağım. Bu transfer dönemini ben bir yapayım. Size çok zaman kaybettirmeyeyim. O yüzden hemen transfer döneminin sonrasına geçiyoruz. Ve evet arkadaşlar, transfer dönemimiz sona erdi ve aldığımız oyuncular gördüğünüz gibi 6 oyuncu aldık, 10 oyuncu da sattık sanırım. Roma'dan 10 milyon euroya Hummels'i aldık. Messi'yi aldık. Ondan sonra Miami'den 6 milyon euroya. 6.6 milyon euroya Morata'yı kiraladık Galatasaray'dan bir sezonluğuna. Kevin De Bruyne'yi bonservisiyle aldık. 27 milyon euro Manchester City'den. Yann Sommer katıldı takımımıza 14.3 milyon euro ile Inter'den ve en sonunda da Kok katıldı takımımıza 20 milyon euro ile Atletico Madrid'den. Gidenler Mazzocchi Juventus'a gitti. Rafa Marin Valencia'ya 5.5 milyon euro ile, Juan Jesus Jesus, artık ismini söyleyemedim. 1.9 milyon euroya Hellas Verona'ya, Simeone Getafe'ye 8.5 milyon euroyla, Engonge Nice gitti 9.9 milyon euroyla, Niling Lazio'ya, Sukufet Braga'ya, Spinazzola Atalanta'ya, Oliveira Frankfurt'a, Oliveira pardon, Gilmore da Villarreal'e gitti. Bunların hepsini not aldım. Çünkü hepsini ezberleyemezdim. Böyle sezon sonuna kadar gideceğiz. Bence Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek bir takım kurduk. O yüzden yani kazanabiliriz. Ne olacağız göreceğiz ama kazanamayabiliriz. Burada her yerde yedek var. Kaleci yedeği, Meret, stoper yedekleri, Rahmani sadece. McTominay ofansif orta saha yedeği değil, defansif orta saha yedeği. Anguissa da ofansif orta saha yedeği. Politano zaten Messi'nin yedeği. Raspadori, Morata ile Lukaku, Okafor, Neres'in yedeği. Başka da yedek kalmadı zaten anlatacak. Sezon sonuna kadar gidiyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi lig aşamasında gördüğünüz gibi çekiliş tamamlandı. Yani kura çekildi. PSG, Real Madrid, Midtjylland sanırım, Rijeka, Feyenoord, Chelsea, Real Sociedad, Anderlecht'le oynayacağız. Yani iyi mi kötü mü çok karar veremedim. Siz yorumlara yazın artık. Şu anda PSG ile oynayacağız. Sezon sonuna doğru simüle edeceğiz. Yani rakiplerimizin kim olduğunu gösterdim ve devam ediyoruz. Ve evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi ekranını geçtim. Yani yanlışlıkla geçtim. Fakat Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Gördüğünüz gibi. Ligi de kazandık. Ulusal Kupayı da kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan birinci çıkmıştık. Yani averajla. İkinci Real Madrid'ti. Bizim averajımız 19'du. Real Madrid'in de 15'ti. Hemen uluslararası kupayı oynayalım. Yani simüle edelim. Messi attı, Lukaku attı. Takımdaki goller, asistler çok dağıldı. Yani bir kişi atıyorum 20 gol, 30 gol falan atamamıştır diye tahmin ediyorum. Böyle Bu arada uluslararası kupayı da kazandık. Herkes böyle 10 gol falan atmıştır diye düşünüyorum. Çünkü simüle ederken goller çıktı ve yani neredeyse herkes eşit gol atmıştır diye tahmin ediyorum. Hemen buradan da en golcü kişiye bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anda video stokluyorum. Siz şu anda bu videoyu herhalde hemen 21 Temmuz'da izleyeceksiniz. Ben bu videoyu şu anda yani 21 Temmuz'da çekiyorum ama gece saatlerinde çekiyorum şu anda. Yani hiç kimse uyanık değil şu anda. Bir tek ben uyanığım sizin için. Neyse çok boş yapmayalım. Oyuncu ödüllerinde altın ayakkabı Mbappe, yılın kalecisi Alisson ve yılın oyuncusu da Mbappe. Yani katıldığımız 5 kupayı da kazandık. En golcümüz Lukaku bu arada 29 gol atmış. Beni şaşırttı. Kariyer toplamında da David Neres 49 gol atmış. Yani bu iki sezon toplamı. Bu sezon sadece. Hemen fotoğrafı kaydedelim ve burada da maalesef videoyu bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.